Apsiyon'da sitenizin detaylarını kolayca güncelleyebilir ve kontrol edebilirsiniz. Sol alttaki ayarlar butonuna tıklayın ve site detayları alanına gelin. Bu ekranda sitenizle ilgili tüm detayları bulacaksınız. Apartman ve site detayları menüsü altında sitenizin adı, SMS ve e-posta bildirimlerinde gösterilecek kısa ad gibi alanları güncelleyebilir ve toplam daire sayınızı görebilirsiniz. Arsa payına göre dağıtım yapıyorsanız toplam arsa miktarını girin. Eğer Apsiyon destek ekibinin size yardımcı olabilmesi için verilerinize erişim izni vermek isterseniz gerekli ayarı burada yapabilirsiniz. İletişim menüsünde telefon numaralarını ve sitenizin adresini ekleyin. Harita alanında konum seçiminiz otomatik olarak kaydedilecektir. Ayrıca maillere yanıt verilecek e-posta adresini ve bildirimler için kullanılacak e-posta adreslerini girin. Diğer menülerin altında ise vergi dairesi, SGK sicil numarası, ticaret sicil numarası gibi tüzel kişilik bilgilerinizi güncelleyebilir. Elektrik, doğalgaz, su ve internet abonelik bilgilerinizi ekleyebilirsiniz. Son olarak eklemek ve saklamak istediğiniz bir dosya varsa dosyalar alanından ekleyebilirsiniz. Tüm değişikliklerinizi kaydedip işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Apsiyon'da site detayları bu şekilde kontrol edilmektedir.